İstanbul'dan, Rams Park'tan tüm futbol tutkunlarına merhaba. Bugünkü karşılaşmanın heyecanına hep beraber ortak olacağız.
Karşınızda konuk takım Samsunspor ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
1 numara Uğurcan Çakır, 6 numara Davinson Sanchez,
Galatasaray, Samsunspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum.
42 numara Abdülkerim, 88 numara Kazımcan Karataş, 34 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané, 53 numara Barış, 20 numara İlkay Gündoğan ve 45 numara
Keyifli seyirler.
Bugün sahada gerçekten de çok önemli oyuncular var.
Victor Osimhen.
Fakat performansını büyük bir merakla beklediğimiz isimlerin başında elbette Victor Osimhen geliyor.
Kafa vuruşları bu kadar iyi olan bir oyuncuya sahipseniz elbette kenardan yapılacak ortalar en önemli hücum silahlarınızdan biri olur. Gelen ortalarda ceza sahası içinde boş kalırsa kafayı vurur ve golünü atar.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var.
Rams Park Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Destek olacak. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Galatasaray Samsunspor'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. İki takımın da pozitif futbol oynadığı, heyecan dolu bir maç olmasını diliyorum. Herkese keyifli seyirler.
Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi. Çok iyi bir zamanlama. Şimdi Galatasaray'ın ilk 11'ine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Leroy Sané ve Barış Alper Yılmaz kanatlarda. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor. Mükemmel çalımladı.
Nefis bir hareket.
Osimhen şutunu denedi. Bu topun ağlara gitmesine izin vermiyor.
Kısa kullanıyor. Kritik bir pas gönderiyor. Top dışarı çıkıyor. Galatasaray taç atışıyla oyunu başlatacak. Arka direğe gönderdi. İyi bir orta denemesiydi fakat kaleci kalecinin topu rakibe gidiyor. Tehlike büyüyebilir. Hakemin kararı faul. Samsunspor serbest vuruş kazanıyor. Zeki Yavru.
Seyircilerimizin dikkatine. Lütfen müsabakanın oynandığı sahaya girmeyiniz. Teşekkürler.
Ve topu rakibinden kapıyor. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Van Drongelen. Samsunspor topu kaybediyor. Sane şimdi rakip kaleye doğru yüklenecek. Holse. Samsunspor kanatta boşluk yakaladı. Topun ortalandığı noktada tehlike yaratabilirler. Bir yer tuttu ve topu kontrol etti. Leroy Sané. Davinson Sanchez. Pas isabetli olmuyor. Top karşı takıma geçiyor.
Çok doğru pozisyon aldı.
Yunus Emre Çift. Kontrolünü kaybediyor ve topu oyun alanında tutamıyor. Samsunspor topu rakibe kaptırıyor. Hakem avantajı bıraktı. Samsunspor devam ediyor. Şimdi rakibini geçiyor. Önemli bir kontra şansı. Ve top ağlara gitti. Maçta gol perdesi açıldı.
Ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Samsunspor'un golü.
Ve ilk gol atıldı. 1-0. Davinson Sanchez. Ve topu diğer kanada gönderiyor. Torreira. Leroy Sané. Çok yerinde bir müdahale.
Samsunspor kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Van Drongelen. Şimdi önde oldukları için risk almadan top çeviriyorlar. Samsunspor rakip kaleye doğru ilerliyor. Şutunu çekebilir. Leroy Sané. Torreira. İlkay için mutlak bir fırsat. Samsunspor topu kaybediyor. Orta denemesi başarısız. Topu doğrudan out'a gönderiyor. Şimdi karşı takım topla oynayacak. Evet, takımlar orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor.
İki takım da orta sahada çok top kaybı yaptı.
Savunmanın arkasına havadan bir pas. Zeki Yavru. Yunus Emre Çift. Holse. Yunus Emre Çift. Holse. Rakip takımın kestiği ortada araya girdi ve düdük çalıyor. Samsunspor serbest vuruş kullanacak. Ve top oyun alanından çıkıyor. Taç kullanılacak. İçeride orta bekleyen arkadaşları var. Ve offside bayrağı kalkıyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Osimhen. Hemen yanından dışarıda. Çok sert denedi. O kadar sert vurdu ki hedefi tutsa kaleciyi çaresiz bırakabilirdi. Maçın duraklama süresi 1 dakika olarak belirlendi. Ve atak gelişmeden topu kaybediyorlar. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
Ve ikinci devrenin başlama vuruşu yapıldı. Şu anda Samsunspor bir gol farklı üstün olan taraf. Samsunspor topu rakibe kaptırıyor. Samsunspor rakip savunmaya yükleniyor. Hakem gördüm dedi ve Samsunspor elini avantaja bıraktı. Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor. Sert vurdu ama çok net bir fırsatı kaçırdı. Bu mesafeden isabetsiz vuruş yapması kabul edilebilir değil. Hakem bu pozisyon için sarı kartına başvuruyor.
Doğru karar olduğunu düşünüyorum.
Gabriel Sara. Barış Alper Yılmaz. Etkili bir pas olabilir. Top hala kendisinde ve bir fırsat arıyor. Ve top ağlara gitti. Galatasaray beraberlik golünü atıyor.
Şimdi golün tekrarına bakalım. Topu geriye çekerek verdiği pas çok etkili. Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluşan oyuncu gole imza atıyor.
Galatasaray'ın golü 34 numara Lucas Torreira.
Maça denge geldi. 1-1. Yunus Emre Çift. Emre Kılınç. Son derece kritik bir pas arası yapıyor.
Tam zamanında araya girdi. Tehlikeli bir hücum olabilirdi.
Pandron gelen. Rakip yarı sahada bir boşluk yakaladı. Şimdi uzaklaştırdı ve kornere gönderdi.
Samsunspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 11 numara Emre Kılınç.
Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve Şimdi yedek kulübesine geliyor.
Oyuna giren oyuncu 10 numara Miço.
Ceza sahasına doğru gönderdi. Top uzaklaştırılamadı. Tehlike devam ediyor. Bu topu pek iyi değerlendiremediler. Ve karşılaşmanın normal süresinde son yarım saate giriyoruz. Kaleci bu topu engellemeyi başardı. Şimdi taç kullanılacak. Bugün hocasının talimatlarını harfiyen uyguladı ve şimdi yerini arkadaşına bırakacak. Barış Alper Yılmaz. Gabriel Sara. İlkay. Gabriel Sara. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Ve şimdi topun kontrolünü kaybettiler. Ve şimdi karşı hücum gelebilir. Ve bu kritik karşı atak sonuçsuz kalıyor. Gabriel Sara. Gabriel Sara. Leroy Sané. Hücum bölgesinde topu kaptı. Gabriel Sara. Leroy Sané. Bu kadar derinde beklerse rakibin baskısı iyice artabilir. Torreira topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Gabriel Sara. Havadan güzel bir top. Topu uzak direğe doğru gönderdi. Güzel bir denemeydi fakat kalecinin müdahalesi başarılı. Yunus Emre Çift. Ençam. Samsunspor topu kaybediyor. İleride pres yaparak bu pası kesti. Şimdi büyük tehlike olabilir. Ve oyun devam ediyor. Heyecan devam ediyor.
Top ağlara gidecek gibi gözüküyordu ama son anda direğe çarptı. Öne geçmelerine ramak kalmıştı.
Ve normal sürede son 10 dakika. Ve direkt rakibine müdahalede bulundu. Sanırım kart çıkacak. Ve bu arada sarı kart çıktı.
Bakalım sarı kartı varken daha dikkatli oynayacak mı?
Samsunspor'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 55 numara Yunus Emre Çift.
Samsunspor Teknik Direktöründen değişiklik hamlesi geliyor.
Giren oyuncu 37 numara Satka.
Kayarak müdahalesi sert ve tehlikeli. Kırmızı kart çıkabilir. Hakem sert müdahale sonrasında kırmızı kartını çıkardı.
Bu karar takımın üzerindeki baskıyı epey artıracak. Maça tutunmak için ellerinden geleni yapacaklar.
Samsunspor son dakikalarda bir gol bularak öne geçmek istiyor. Marius Muandilmacı. Şimdi rakibini geride bıraktı. Öne geçme şansı. Bu atak fırsatını kullanamadılar. Top kaybı.
Savunma oyuncuları iyi iş çıkardı. Topu rakipten almayı başardılar.
Şapka. Ençam. Samsunspor topu rakibe kaptırıyor.
Karşılaşmanın bitimine kısa bir süre kaldı ve Rams Park'taki binlerce sarı kırmızılı taraftar galibiyeti getirecek o golü bekliyor. Acaba Galatasaraylı oyuncular bunu başarabilecek mi?
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. Maça 2 dakika ekleniyor. Son dakikalarda skordaki eşitliği bozup çok riskli ve tehlikeli bir hareket. Hakem kırmızı kart çıkarabilir. Ve defans oyuncusu kırmızı kartla oyun dışı.
Şimdi defans hattındaki boşluğu kapatmak için farklı bir taktiğe geçmeleri lazım.
Ve topu kaleden uzaklaştırıyor. Hakem 90 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Skor eşit.